Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Songül her ne kadar Halil'i Aslan ailesine karşı dolduruşa getirmek istese de sonradan Halil, Gülhan ve Tekin sayesinde her şeyi hatırlamaya başlayacak. Ve Zeynep'i kötü adamların elinden kurtardıktan sonra artık ona gerçek bir düğün yapacak ve bu da Zeynep'in çok hoşuna gidecek. Çünkü şimdiye kadar Zeynep'e karşı haksızlık yaptığını ve Zeynep'in olan bitende hiçbir suçu olmadığını öğrenecek. Ve artık Zeynep'in hayalini kurduğu ne varsa hepsini gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep'le güzel bir düğün yaptıktan sonra artık Zeynep'i karısını alıp ondan bir çocuğu olmasını isteyecek. Ve Zeynep bunu duyduktan sonra çok mutlu olacak. Hatta Halil'in istediği ne varsa hepsini gerçekleştirmek için her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Çünkü en son ölümle burun buruna geldikten sonra hayatın ne kadar kısa olduğunu anlayacak ve Halil bundan sonra Zeynep'i ve ailesini kimsenin üzmemesi için onların en büyük destekçisi olacak. Ve Songül ile Gözde her ne kadar Zeynep ile Halil'in arasına girmek istese de Zeynep artık Songül'ün ve Gözde'nin gerçek yüzünü yeni bölümlerde gördükten sonra söz sahibi konakta kendisi olduğunu herkese gösterecek ve bundan sonra kendisinden izinsiz kimsenin bir şey yapmasını istemeyecek ve bu da Songül ile Gözde'nin zoruna gidecek. Hatta yeni bölümlerde Zeynep Gözde'yi geldiği yere, yani Amerika'ya geri gönderecek. Çünkü artık Gözde'nin gönlünün Halil'de olduğunu anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.